Kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü sever arkadaşlarım. Bugün sizlerle lale çantada denilen çantadan öreceğiz. İnşallah onu göstereceğim sizlere. Bunun için ben siyah polyester makrame ip tercih ettim. Pamuklu makrame ya da kağıt ip ya da mumlu ip, işte değişik çanta iplerinde kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına ve elinizin sıkılığına göre ip tercih edebilirsiniz. Bunun için başlıyoruz. Ben 3 milim şişle başlamak istiyorum. İlk ipimi iki kez doladım. Sihirli halka yapacağım. Bunun için çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir tane ip çeliyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 2 de geçirerek. Bir çeliyorum. İpimin üstüne 2 de geçiriyorum. Ve 3 tane yan yana trabzanım oldu. İlk çektiğim 3 zinciri de trabzan kabul ettim. 2 zincir çekiyorum. Bir çeliyorum ve yine 3 tane yan yana üçlü, ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir çeliyorum, 2 de geçiriyorum ve yine trabzan yapıyorum. Bu çanta gayet kullanışlı oluyor. Şöyle üçlü 4 tane odacığımız olacak. Siyah biraz yanlış tercih sanki ama bu çantaya da siyahı ben çok yakıştırıyorum. 4 tane üçlü odacığımız oldu. En sonuncuyu, bu aralar hep iki zincir yaptık ya. Önce sihirli halkamı kapatayım ben. Sihirli halkada bu ikili olan daha güzel oluyor. Tek de değil, iki de parmağıma dolayıp yaptım. En sonuncuyu iki zincir çekmiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir çeliyorum. İlk yaptığım 3 zincirin içine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımın üstünde 3 tane şiş oldu gördüğünüz gibi. Şu ışığı biraz daha ayarlayabilirsem şayet. Evet. Tığımın üstünde 3 tane ip oldu. Yine tığıma ipi çeliyorum, asılıyorum. Hepsini birden geçiriyorum. Şimdi yine 3 zincir yapıyorum. Bir çeliyorum. 2 de geçiriyorum.
Bu zincirde yine trabzan kabul ettik. 2 trabzanımız olmuş oldu. 3 tane de buradaki biraz önce yaptığım trabzanların üstüne 3 tane tek trabzan yapıyorum. Etti 5 trabzan. 2 de yandaki şu boşluğa, 2 zincirli boşluk vardı ya, oraya yapıyorum. Etti 7 trabzan. 3 trabzandı ya altlardaki odacıklar. Şimdi 7 trabzan oldu. Yine araya 2 zincir. Yine yanındakine boşluğa 2 trabzan. 3 tane trabzanın üstüne trabzan. 2 yana boşluğa. Evet. İkinci kutucuğumuzu yapmış olduk. 4 kutucuğu böyle yapalım. Şurada devam edelim. Evet. Dördüncü kutucuğu da yaptım. Yine bir zincirimi çektim buraya. Son birleştirmeyi yine alttaki gibi yapacağız. İpi tığıma çeldim. 3 zincir olan ilk trabzandan geçirdim ve hepsini bir topladım. Şimdi 3 zincirle yukarıya çıkıyoruz. Burada artık mantığı tamamen anlayacağız. Sonra tabanımızı örüp üst kısmı beraber devam edeceğiz. Kaçtı? 7 tane trabzan vardı burada. Şu her bir arada. Şu aralar bizim. 7 idi. 2 buradan arttırdım. 2 buradan arttıracağım. Kaç edecek? 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 de boşluğa batıyorum. 10 ve 11. Evet, artık bundan sonra mantık bu. 2 bir taraftan, 2 bir taraftan, ortadakiyle birlikte her sırada 4 tane artıyor. Ve bunda kaç sıra örmüşüm ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra örmüşüm. Ha, o 12 sıra pardon. 12 sıra. İstediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar tabanımızı böyle öreceğiz. Tekrar yapalım. Sonra tabanımız boyunca kamerayı kapatıp devam edelim. Sonra açarız kameramızı. 2 boşluğa battım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Kare olacak ya bu. Dediğim gibi mezuro ile ölçelim. Mezuro ile ölçelim. Ve 26 sıra 26 santim olmuş benim. Bu tarafta öyledir tabanımız. Evet, 26 santim olasıya ya da 26, 27, 28 ideal ölçüler oluncaya kadar tabanımızı örelim ve devam edelim. Evet, tabanımızı bitirdik. 26 santim böyle, 26 santim böyle oldu benim, yani kare. Benim için ideal büyüklükte. Siz daha büyük istiyorsanız bir sıra daha örebilirsiniz ya da elinizin gevşekliğine göre de olabilir. Kaç sıra örmüşüz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sırada. İstediği büyüklüğe geldim. Yine buradaki birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir yaptım. En sonuncuyu nasıl yapıyorduk? Buralar iki zincirdi. Buraya bir zincir yapıyordum. İpimi tığıma çeldim, geçirdim ve hepsini birlikte aldım, alamadım, <laughs> tekrar yapıyorum. Evet. Tamam. 3 zincir yukarıya çıkıyorum. İpimi çeldim. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Ortada bir bu belirteç taktığım trabzan, iki de yanında, bir bu yanında, bir bu yanında 3 trabzana kadar geliyorum. 2 ortadakiler, 3. Her trabzanın üstüne tek tek batıyorum yine aynı tabandaki gibi. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve bu 24. Artık bundan sonra bu işaretleyici taktığım yerlerde eksiltme yapacağız ama bu arttırma yaptığımız yer var ya baştan itibaren.
Şuralar şöyle arkasına beyaz bir şey koysam. Evet, buradan arttırmalara aynen devam ediyoruz. Tek fark bu ortalarda bundan sonra eksiltme yapacağız. Burada artıracağız, burada eksilteceğiz. O yüzden de sayımız hep aynı kalacak. 24 tane trabzanım oldu. Bir buradaki trabzan boş. Bir bu işaretleyici taktığım trabzan boş. Yanındaki de boş. Yani 3 trabzan atlıyorum. 1, 2, 3. Tekrar şunu getireyim. Siyah zor bir renk tercih ettim. 1, 2, 3 trabzan atlayıp dördüncüye hiç zincir falan yapmadan çeliyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye geçiyorum. Evet. Böyle. Tekrar başa kadar 24 tane trabzan olacak. Başa kadar örelim.